Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar yine Tunus işi bir çalışma yapıyoruz. Bunu birçok yerde kullanabilirsiniz modelimizi. Yeleklerde arkadaşlar özellikle önümüz kış, çok güzel olacağını düşünüyorum. Büyük yeleğinde, bebek yeleğinde. Yapımı da bir o kadar kolay. Anlatımımda bebe yünü kullandım. Buna uygun olarak da üç numara Tunus tığı kullandım. Öncesinde yaptığım işleri beğeniyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Anlatımıma başlıyorum. Zincir çekerek başlıyoruz modelimizin yapımına. Çok sıkı olmayan zincirler çekiyorum. Sonrasında yine zincirimizin arka yüzüne batarak ilmek topluyoruz. Her bir örneğimiz üç ilmek üzerine ikişer tane de kenar ilmeklerimiz olacak şekilde. Şu kadar anlatımım için yeterli. Hemen örgümü çeviriyorum. Sıradaki ters örgü gibi duran ilmeği alarak ilmek toplamaya başlıyorum. Şöyle bir, iki tane kenar ilmeğim. bir, iki ve üç tane bir örnek için. Tekrar üç tane bir örnek için. Bu şekilde üçer tane örnek için ilmek toplayarak devam ediyoruz. Sonrasında yine iki ilmek kenar ilmeğimiz. üç tane daha topladım ve tekrar iki tane toplayıp şimdi ilmeklerimi geriye alıyorum. Bundan sonraki sırada hemen modelimizin yapımına başlıyoruz. Tığımda bir ilmeğim var. Hemen yanındakini şöyle bir defa ördükten sonra geriye alıyorum ve tekrar öndeki ilmeği bir kez daha örüp şöyle bir yükseklik elde ediyorum. Tığımın başını doluyorum. Sırada bir, iki, üç tane ilmeğimiz var. Üçünün içinden tığımı geçirip ilmeği çıkarıyorum ve doladığım ilmekle birlikte örüyorum. Tekrar doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum üç ilmeğe. İlmeği çıkarıp doladığım ilmekle birlikte örüyorum. üç defa bu işlemi yapıyoruz.
üç ilmeğin içinden hemen tekrar doluyorum. Sıradaki üç ilmeğe aynı şekilde çıkarıp doladığım ilmekle örüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde üçer üçer ilmeklerimizi kesiyoruz. Kestiğimiz üç ilmeğin yerine hemen üç ilmek çıkarıyoruz. Sıra sonuna geldiğimizde burada tığımın ucunu bir defa doluyorum. İki tane kenar ilmeğimiz var. Öndekini ördükten sonra kıyıdakini yine arkadaki ilmekle birlikte alıp önce öndekini geriye alıyorum. Sonra doladığım iki ilmeği birlikte alıyorum. Öndeki ilmeği bir kez daha örüp burada da yüksekliğimi elde ediyorum. Şimdi ilmeklerimizi geriye topluyorum. Tekrar tığımda bir ilmeğim var. Yanındakini tek olarak şöyle ördükten sonra bir kez daha geriye alıyorum ve öndekini bir kez daha örüp yine yüksekliğimi elde ediyorum. Hemen doluyorum ve sıradaki üç ilmeğimi birlikte alarak ilmeği çıkarıyorum ve doladığım ilmekle birlikte örüyorum. Modelimizin her sırası birbirinin aynı. Bir önceki sırada yaptığımız işlemi tekrar yaparak devam ediyoruz. üç ilmeğimizin içinden bu şekilde üç tane ilmek çıkarıp son derece kolay ve üreyen bir model, dolamalı olduğu için görüntü olarak da yelek için güzel bir örnek arkadaşlar. Sıra sonuna kadar yine devam ediyorum. Orada yine yüksekliğimizi yapıyoruz.
En son yaptıktan sonra modelimi bir defa doluyorum. İki ilmeği yine bir kez ördükten sonra önce öndekini geri alıyorum. Sonra doladığım ilmekle birlikte alıyorum ve bir kez daha öndekini örerek yükseltiyorum. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Şimdi geriye topluyoruz ve yine aynı işlemleri iki defa birlikte yaptık. Yaparak devam ediyoruz. Ben şimdi bunun kamera arkasında büyüğünü hazırlayıp nasıl durduğunu görmeniz adına hemen geliyorum. Bu da modelimin ilerlemiş hali arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son derece kolay ve düzgün bir Tunus işi model. Bunu birçok yerde değerlendirebilirsiniz. Bebek örgülerinde, büyük örgülerinde. Modelimizin etek ucu yine kıvrılma yapmıyor. Herhangi bir şekilde sağa sola kayma yapmayan, şöyle arka yüzü yine bu şekilde. Kıyılarda iki ilmek dikiş için yine ayarladım. Gördüğünüz gibi son derece güzel bir model oldu arkadaşlar. Tunus örgüsü şekilden şekile girebiliyor. Birçok modeli böyle çevirebiliyorsunuz şiş, tığ işi örgülerden. Böylece videomun sonuna geldim. Umarım beğenirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.